Hangi şeyler?
Milli ekonominin temeli
Çiftçilerimizin yüzünü güldürmektedir. İlimizin tarımsal, ekonomik
Biz Sason tütününe alternatif olarak ne geliştirebiliriz? De çalışmalar başladı. O günden bugüne emeği geçen herkese Sayın Valimin huzurunda ve kendilerinin öncülüğünde çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün 15 yıl sonra ilk fidesini diktiğimiz çileğin bugün de en mutlu günündeyiz. Bugün de ilimizde ve bölgemizde tek coğrafik işaret olan Sason çileğinin coğrafik işaret takdim törenindeyiz. Onun için oldukça mutluyum, oldukça gururluyum.
Koordinatörlüğünde ve GAP İdaresi tarafından %100 hibe ile finanse edilen 15 dekarlık alanda 15 çiftçi ile üretime başlamıştır. Bugün ilçemizin değişik köy ve mahallelerinde yaklaşık 1400 dekarlık alanda 370 kişi çilek üretimi gerçekleştirmektedir. Çilek üretiminin yaygınlaştırılması ve üretiminin artırılması için ilçe müdürlüğümüz ve kaymakamlığımız tarafından hemen her yıl organize edilen projelerle birlikte GAP, DİKA ve valiliğimizin desteğiyle çiftçilere %70 hibeli bahçe kurulumu, üretim için gerekli malç nalyonu ve çilek fidesi desteği verilmektedir. İlçemizde çilek üretimi dekar başına yaklaşık 3,5-4 ton civarı verim vermektedir. İlçemiz genelinde yaklaşık 4900 ton üretim gerçekleştirilmektedir. Üretimi yapılan çileklerin iç pazarda Van, Malatya, Afyonkarahisar, Konya ve İstanbul'da satışı gerçekleştirilirken, yurt dışı pazarında ise başta Avrupa ülkeleri olmak üzere Orta Doğu ülkeleri ve komşu ülkelere ihracat da yapılmaktadır.
Sason ilçesinde üretilen bu ürünün, Sason çileğinin ilçe ekonomisine katkısı 40 milyon lira civarında. Bu azımsanacak bir para değil. Tütünden sonra gerçekten bir can simiti görevini Sason çileği gördü geçim anlamında Sason çiftçisine. Ama bu yetmedi. Aynı zamanda bu kıymetli ürün bir marka değer oluşturdu ve Batman'ı ve Sason'u tanıtmada çok önemli bir noktaya bizi taşıdı. Ve Batman'ın aslında yeni bir ürünü Batman'ın ilk coğrafi işareti olarak da tescillendi. Bu tabii biraz üzücü. Çünkü Batman gibi bir tarım şehrinde nasıl oluyor da sadece bir tane coğrafi işaret şimdiye kadar tescillenmiş oldu ki o da düne kadar yoktu. Bu üzerinde düşünmemiz gereken bir konu. Bu hususta herkes bir çaba içerisine girmeli. Batso bu hususta önemli bir hamle yaptı. Ticaret borsamız mezorene üzümüyle yapıyor. İl Tarım Müdürlüğümüz diğer konularda çalışmalarını devam ettirdiklerini biliyorum ama bu konuda hızlanmamız lazım.
Emeklerinize sağlık başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Harika.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevindik Kaymakam Bey.
Çok güzel bak.
Buyurun.
Şu da ne ekmiş oraya? O da mı şey? Çilek.
O da
Çilek efendim. Onlar da çilek.
Mesela niye mesela öteki ekmiyor?
Efendim onlar şimdi 4 yılda bir bu çileklerin tarla dinlenmesi lazım. Bunu mesela 4 yıldan sonra kaldırıp 1-2 muhavebeden sonra tekrar ekime geçilir.
Yoksa o da mı çilekti?
Buradakiler hepsi çilek efendim.
Tamam. Tamam. Sayın Valim. Burada göz hakkı var. Ben bunu almam lazım.
Sayın Valim.
Hacı abi bize helal eder zaten. Tamam mıyız?
Tabii daha bunlar da güzel. Teşekkür ederim. Hepinizi hoş geldiniz. Memnun olduk.
Yiyorum.
Şifa olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Sayın Valim, ben Demetevler Mahalle Muhtarı.